Yanımızda Göktuğ var ama oyunda değil maalesef. Şimdi şu Lucky Block'umuzu bir açalım.
Evet, çünkü benle brainrot yok.
Evet, şu Lucky Block'umuzu bir açtık. Hadi be! Yeni karakter çıkıyordu. Ya at şunu ya. Çok kötü bir şeydi.
Sen bana niye diyorsun?
Bakalım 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 ne?
<laughs>
Şimdi adamlarda bir şey tamam vakti arkadaşlar.
Var var.
Şunu kapat yoktu. Oğlum şunu kapat ya, yoktu.
Oynuyor.
Tamam arkadaşlar, şunu çalmamız lazım. Oha, ne oluyor? Oyundan çıktı ya. Çalacaktım daha gelmedim bile ya. Evet, bugün en değerli karakterleri çalmaya çalışacağız.
O ses ne ya?
Ben de bilmiyorum, çok kötü bir ses. O birisi girdi oyuna. Hiçbir şey yok ama benim buradaki şeylerim var.
Sende kaç tane kele mi var? Kele, kele. Kertenkele.
Kertenkele var evet.
Kertenkele.
Neyse. Uy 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 uy.
Babali, babali.
Ne yapacağız ya? Daha güzel şeyler lazım bize.
Uy.
Kokosini mama falan var. Dur. Çıkıp bir daha girelim o zaman.
Ben video çekmiyor mu?
Çıkıp bir daha etkinliğe katılalım. Şu anda etkinliğe katıldık.
Qui violi ameleonni.
Diyor ya, Maleroni geldi.
Qui violi ameleonni. Blueberrini ameleonni. Qui violi ameleonni.
Bir böyle. Hayır ya, bunları alamıyoruz ki. Makineler. Çok güzel oğlum onlar ya. Ama maalesef ki makineler. Niye makineye koymuş ki?
Ta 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 sahur.
Bilmiyorum yani.
Ya of ya. Babali, bali, bali, bali.
Uf, çok güzel bir şeyler yok ama. Uğraşacağız işte. Ben full buraya efsanevi koysam. Makine. Pandacini bananini koyalım.
Şimdi ne koyacağız? Bir tane de efsanevi gelsin hadi. Nasıl bir ses bu ya? Delireceğim ya. Bak şunu, ben sana şunu çıkardım ya. Çok güzel bak. Secret, hepsi secret. Şu dışında. Şu balina dışında hepsi secret.
Chef Crabracadabra.
Şef Krabra Kadabra da aldık. Şundan Şef Krabra Kadabra da alacağız. Koyalım makineye. Koydum. Şef Krabra Kadabra. Bu adamdan bir şeyler çalmamız lazım. En güçlülerini çalmaya çalışacağız. Şunları makineye koymak istiyorum ben mesela. Ya Şef Koda Kadabra'mı bıraksana oğlum. Kapat şurayı. Tamam, geri koyalım. Sonra da Bombini Crostini alalım. Bombini Crostini.
Blueberrini Octopusini. Bambini Crostini.
Bombini Crostini koyalım. Benim bezim nerede? Heh. Bunu da makineye koyalım. Evet, en güçlerini bulamadık ama. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Çıkma şansı. Penguin kokusuna çıkma şansı var. Tam 19 dakika sonra başlar yine.
Brr Patapim.
Umarım beğenmişsinizdir diyecektim de çok da olmadı da neyse. Bu arada nasıl çok güzel olurdu. Umarım beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. O zaman Göktuğ ne diyoruz?
Ne oldu? Bye bye.
Bye. Bye.
Arkadaşlar.
Bye. Yeah. Oha.